Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kibrit yakma videosu çekiyoruz. Bu kibritleri biz yaptık kardeşimle beraber. Bunlar için çok uğraştım. İki gün aslında çok değil ama 2 gün uğraştık. Son olarak şimdi size bir şey söylüyorum. Bir ağaçtan 1 milyon kibrit çıkar. Bir kibrit 1 milyon ağacı yakar. Atasözü. Hadi size kanıtı arkadaşlar. Şunu yakayım.
Kaç orada.
Kaç.
Geriye çekil. Hadi lan.
Şunu ulaşsa olacak.
Geriye çekil biraz.
Çekiyoruz. Yaktı arkadaşlar.
Dur. Ulaşsın, diğerlerine niye ulaşmıyor?
Evet. Şimdi babam onu koyuyor.
Yanıyor, yanıyor. Her şeyi yazdık. Bir de buraya yazdık.
Her şey bu.
Burası çok tehlikeli arkadaşlar.
Aha.
Büyük.
Büyük bir şey.
Ben şuraya şey yapayım mı?
Elini yakma, elini yakma, dikkat et. O niye yanmıyor? Kibritler bayatlamış mı? <laughs>
Başarı.
Çok fena arkadaşlar. Yanıyor.
Evet,
Orası yandı.
Kibrit de bayatlamış resmen.
Çok güzel baba. Bir tane daha yak.
Kaç oradan Muhammed, elini.
Kaç kaç kaç. Çok fena yanıyor arkadaşlar.
Kaçıyoruz.
Elimi onu.
Yok.
Bir bana sıçradı birisi. Ama yakmadı.
Vallahi resmen bayatlamış Muhammed'im, kibritler yanmıyor.
Şundan bir tane alayım şunu.
Oradan bir tane yak, içine atsana.
Ne?
İçine.
Bunu mu?
Evet.
Aynen.
Şunun içine, şunun içine oğlum.
Neyin içine?
Bunun içine atayım mı baba?
Evet.
Niye? Kibritler yemin ederim bayat kibriti vermiş adam bize ya.
Ya da bir tanesini. Orası çok korkuyorum oradan.
Evet, oradan çok.
Kaç Sevda, kaç oradan. Sevda, Sevda kaç, Sevda kaç. <laughs>
Arkadaşlar çok fena oldu.
Oo.
Wow.
Arkadaşlar. Çok.
Yemin ederim havaya uçtu resmen ya.
Daha patlar. Patlayacak sanırım.
Kaç oradan sen? Muhammed kaç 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 kaç.
Kaç.
Arkadaşlar çok güzel.
Kaç.
<laughs>
Vay be.
Abi gel.
Muhammed Emin, Muhammed Emin. Hortumu aç.
Hortum.
Aç aç aç.
Muhammed'im tut bu tarafa. Aç Seda.
Aç aç.
Muhammed'im tutsana, su fışkırtır. Tamam.
İtfaiyeci oldum. İtfaiyeci olmalıyım büyüyünce bence.
Tamam. Tam kapat Seda.
Kapat kapat. Kapat musluğu. Tamam. Oo, arkadaşlar gördüğünüz gibi kapat yandı. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olup kanalımızı büyütmek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşürüz.